Yıllar sonra yolum, büyük dedemin köyü, bugünün yaşanası beldesi Kozluce'ye ya düştüğünde sabahın sessizliğiyle niye sorusu beynimde çınlıyordu. Niye? Ben gelmedim kavga için. Benim işim sevi işi. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Gün henüz doğdu ama eller çalışmaya çoktan başlamış. Ekmek arabası bırakıp gitti bile ekmekleri. Sütler sağılmış, ağır ağır geliyor pazar arabalarında. Dile kolay. Günde 12 ton süt veriyor kolucanın inekleri kozucalılar sağıp Türkiye'ye iletsinlerdi. Ve artık dedemin köyü 1968'den beri belediyelik olmuş. Üstelik Kozca'da doğup gidenlerden doğdukları yere dönüp gelenler olmuş. Doğduğumuz yerde doymak istiyoruz dedik ve başladık çalışmaya. Belediye çiftçi ve müteahhiti buluşturup toplulaştırmanın önünü açmış. Müzik Sağlık ocağında muayene olan hastaların ilaca kolay ulaşmalarını sağlamaktan başlamışlar hizmete. Müzik ve Kozuca'ya ezanı açılmasını sağlamışlar. yıllardır bitmeyen camiyi bitirmiştir Ve artık Kozca'nın bir itfaiye aracı da var. Parkları, asfaltı yolları, kanalizasyonları olduğu gibi. yerde doymak yetmez. Kentlerde köylü gibi değil, köyümüzde kentli gibi yaşamalıyız. İlk okul 1930'larda kurulmuş Kozluca'ya. Kozlucalı'nın öz gayretiyle. Bu benim dedemin eğitim gördüğü ilkokul. Şimdi hemen arkasında Kozluca İlk Öğretim Okulu var. Bahçesinde çocukların spor yapabildiği. Bir sınıfında bilgisayar öğrenebildikleri. güzel çocuklarla dolu bir okul. Eski okulun hemen yanında mütevazide bir kütüphaneleri var artık. Belediyenin girişimleriyle Özveren ailesi Kozluca'ya bir kütüphane de kazandırmış. Yine o güzel çocuklarına armağanı kozlayacağım bu futbol sahası. Müzik Ve bugün anaokulunun çocuklarını oynattığımız bahçesinde belediyenin kullanım hakkını çocuk esirgeme kuruma devrettiği kimsesiz çocuklara yuva oldu bu bina. hiçbiri kimsesiz olmayacak artık. Onlar Kozca'nın çocuklarıdır yarınlarda. Bu kasabada her gün çöpler toplanıyor. Kozucalı kasabasında kentinin kıskanacağı kadar modern, kentlinin özlediği kadar doğayla iç içe yaşıyor. Elleri bana benziyordu. Bakışları, gözleri. Hepsi bendi. Ben hepsiydim aslında. Koşulsuz sevdiler. Koşulsuz samimiyetleri. Niye sorusun cevabı açıktı. Kendimi bulmak için Kozluca'ya, bize vardım. Bizi bulmak, öze varmak demekti. Özüm, Kozluca. Kozcalı, başarmanın sırrını çözdü. Beraber olmak. Kozca'da yaşayan Kozcalılar, Kozca dışında yaşayan Kozcalılar, yurt dışında yaşayan Kozcalılar, ve tüm golzey sevenlerle birlik oldu başardı. Yarın da başaracak.